Amin. Maşallah iki dirhem bir çekirdek oldun ha.
Sağ ol. Kenan abi yakıyorsun vallahi ya.
Ateş ediyor yemin ederim ha. Kenan abi, diyorum ki hani sen evlenmişken artık bizi de bir görsen, bizi de bir aradan çıkarsan diyorum be abi he?
Peki lan. Tamam. Şu balayına gideyim geleyim. Söz size kız bulacağım.
Aslan abim benim be.
Evet, evleniyoruz.
Sonunda be.
Gerçek damat biziz.
Sağ ol canım. <clears throat> Bıçkın, senin ne işin var burada? Görmüyor musun sadece kızlar var. Hadi sen Bahar'ın yanına. Hadi.
Hadi, hadi tatlım hadi. Allah'ım.
Ya çok güzel oldunuz.
Ay sağ ol Zehracığım. Darısı senin başına inşallah.
Ya o değil de ben çok heyecanlıyım. Ne yapacağım?
Normal.
Ben bir makyajımı tazeleyip hemen geliyorum canım.
Tamam Semih, sen git. Rahat ol. Korkma ya. Korkacak bir şey yok yani. Gözüm üstünde senin.
Osman gideyim ben.
E git yani.
Damatlar bizi bekliyor. Hadi gidiyoruz.
Ay beklesinler.
Ne demek beklesinler yengeciğim? Çıkıyoruz.
Sağ ol canım.
Ne demek? Rica ederim.
Bakayım nasıl oldu.
Alo Ziya, Semih burada.
Tamam canım, yakınlardayım ben zaten, geliyorum. Semih'e sakın çaktırma.
Tamam canım. Gelin çiçeklerimizi de verelim.
Teşekkürler Zehracığım.
Zehra burada olmadığına göre içeride olabilir. Dur bakayım biraz daha bekleyeyim.
Nerede kaldı bunlar ya? <gasps> Baba Kadir. Oğlum Baba Kadir.
Merhaba.
Baba Kadir diyorum, Baba Kadir.
Merak etme sen Bıçkın Adnan. Baba Kadir bu gece buraya olay çıkarmak için gelmemiştir. Deli Kenan onun askerlik arkadaşı. E onun düğününe geldi. Sen rahat ol bu gece.
Merhaba Müezzin Efendi. Akıncı adamlarıma saldırmış.
İyi yapmış. Uzak dur mahallemizden.
Peki sen nereden biliyorsun bunu?
Neyi?
Hı. Neyi mi? Mahallede iş yaptığımı.
Mahallede esnaftan haraç almaya iş yapmak mı diyorsun?
Sana nereden biliyorsun dedim. Akıncı'yla bir tanışıklığım var belli. Geçen senin mahallende gördüm onu. Yoksa yaptığım işleri sana o mu söyledi ha?
Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Kızını seviyorsan o işleri bırak. Yoksa Gizem'i ebediyen kaybedeceksin.
Ne işin var senin burada?
Kızım iyi misin? Omuzun nasıl? İyileştin mi?
İyiyim ben.
Peki canım. Görüşürüz.
Ne konuştu seninle?
Önemli bir şey değil. İyisin değil mi sen?
İyiyim.
Ulan. Ulan şerefsiz Semih. Seni bir elime geçireyim yapacağımı biliyorum.
İşte orada.
Baba ne yapıyorsun sen burada?
Ee, ben burada e, kızım e, saklambaç oynuyorum.
Benimle oynamayıp da başkalarıyla mı oynuyorsun baba? Konuşmuyorum. Küstüm.
Hayda yavrucuğum. Ben seninle oynamaz mıyım hiç? Oynuyoruz işte bak. Sobeledin beni ya.
Sobe sobe.
Sobe.
Gidip pasaportta parayı alayım da kaçayım buradan.
Ee, Şeyma, yavrum benim birazcık işim var, tamam mı? Sen şimdi annenin yanına geç. Ee, ben işimi bitirince tekrar oynarız, tamam mı?
Tamam babacığım.
Hadi. Şerefsiz. Arkadan dolanıp enseleyim.
Levent. Onu içeride kıstırıp yakalayacağız.
Değerli ve saygıdeğer konuklar, bu mutlu gecede bu iki güzide çift adına sizlere hoş geldiniz diyor ve iyi eğlenceler diliyorum. Evet, artık nikah akdine başlayabiliriz.
Hadi bıçkın Adnan, harekete geçme zamanı. Her şey konuştuğumuz gibi. Git şu elektriği kes.
Anam kertenkele.
Gel buraya. Gel buraya. Şerefsiz. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Siz Tülin Şanlı, yanınızda oturan Azmi Bulut Beyefendi'yi hiçbir etki ve baskı altında olmaksızın özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hadi Adnan, hadi Adnan kes şu elektriği. Ulan ne diyorum ben be? Ne Adnan'ı? Melis. Hadi Melis, hadi Melis.
Kapıyı geberteceğim seni yoksa. Bana bak lan.
Oğlum gelme lan.
Polise her şeyi anlatacaksın, anladın mı beni? Lan, lan, kalk, lan bırak. Lan gel buraya. Gel gel. Gel. İmdat! Adamı öldürüyorlar, imdat! Lan!
Siz Azmi Bulut, yanınızda oturan Tülin Şanlı hanımefendiyi hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmaksızın özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hadi Melis, hadi Melis.
Nerede lan bu elektrik?
Yakın şunu!
Jeneratör yok mu be?
Bu ne rezalet ya? Bir elektrik mi sönermiş Allah Allah!
Banu yok.
Ha! Prensesim! Tülünüm! Tüllerim yok! Prensesim yok!
Allah Allah. Banu nerede?
Abi! Prensesim! Tüllerim!
Banu!
Lan?
Ünsal abi. İçeride kertenkeleyi kilitledim. Yakaladım kertenkeleyi ya.
Ulan bu sefer bu şerefsizin işi bitti lan. <laughs>
Şerefsiz. Senin ben.
Bittin lan kertenkele.